İç Sesler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kalbimizin en derin köşelerinde sakladığımız, bazen adını bile koyamadığımız o eski dostlukları konuşacağız. Hani bir zamanlar hayatımızın merkezi olan ama şimdi sadece bir anıdan ibaret kalan o insanları. Bu yolculukta yalnız olmadığınızı göreceksiniz. Videonun sonuna kadar benimle kalın. Çünkü ilerleyen dakikalarda sizi çok şaşırtacak ve belki de kendi hikayenizden parçalar bulacağınız itiraflar var. Hiç sosyal medyada gezinirken ilginç bir şeye rastlayıp alışkanlıkla birini etiketleyip birlikte gülmek istediğiniz oldu mu? Ama tam o anda donup kaldınız çünkü aklınıza gelen o kişinin ne zamandan beri eski bir dost haline geldiğini fark ettiniz. Demek ki herkesin hayatında en az bir tane eski dostu var. Bazen birileri uzun zamandır sizi birlikte görmüyorum, ne oldu diye sorduğunda sadece acı bir tebessümle başımızı iki yana sallayabiliyoruz. Çoğu insan eski bir dostun eski bir sevgiliden çok daha fazla can yaktığını söyler. Çünkü dostluklar başlamak için bir aşk itirafına ya da bitmek için bir ayrılık cümlesine pek ihtiyaç duymaz. Belki de bu yarım kalmışlık, bu belirsizlik eski bir dostun açtığı yaranın daha derinlerde sızlamasına neden oluyordur. Tıpkı ılıdığını sandığınız bir bardak suyun dokunduğunuzda aniden yakması gibi. Her şeyin geçtiğini, küllendiğini sanırsınız ama o kişiden bahsedildiğinde içteki pişmanlık zerre kadar bile azalmaz. Peki ya sen? Senin dostluğun bugüne kadar gelebildi mi? İnsanlık her şeyi tek başına yapabilecek şekilde evrimleştiğini düşünerek kendini hep yalnız bir varlık olarak gördü. Bugün bile her birimize yanımızda kimse olmadığında her şeyi tek başımıza yapabilmemiz öğretiliyor. Ama bağımsız olmak, yalnız olmak anlamına gelmez ve insan tek başına yaşayan bir canlı değildir. Biz her zaman sürüler halinde geliştik, bu sayede evrimleştik. Bu yüzden bir insan etrafında hiçbir ilişki olmadan yaşayamaz. Toplumdaki en temel ilişkiyi sürdürmek için arkadaşlarımız vardır. Ama bazen en basit şeyler ulaşması en zor ve kaybetmesi en kolay olanlardır. Sırf kolay elde edildiği için onu korumak adına çok çaba sarf etmemiz gerekmediğini düşündüğümüz için. Birçok insan da bu yüzden en iyi arkadaşının her zaman yanında olacağını sanıp zamanla umursamazlaşır, ona değer vermez ve en iyi arkadaş ne zaman olduğunu bile anlamadan eski bir arkadaşa dönüşür. Öncelikle şu en iyi arkadaş tanımını bir analiz edelim, ne dersiniz? En iyi arkadaşın tek bir tanımı mı var? Herkesin bu kavram için farklı bir tanımı olacaktır ama genel olarak en iyi arkadaş birbirini anlayacak kadar uzun bir süre ya da yeterli bir zaman diliminde yol arkadaşlığı yapmış kişidir. Bana göre birbirini yeterince anlamak ifadesi en iyi arkadaşı tanımlamak için yeterli.
Her an gölgeniz gibi yanınızda olması gerekmez. Hayatınızın her anında onun olması da şart değil. O, yanında kendinizi rahat hissettiğiniz, kendiniz olabildiğiniz, hoşgörünün, korunup kollanmanın ve birbirinizin gelişim sürecinde yapıcı eleştirilerin olduğu bir sığınaktır. İlk mektup, kedi takma adını kullanan bir dinleyicimizden geliyor. Gerçekten bir arkadaşım vardı ama şimdi onu düşündüğümde sadece korkuyorum. Bir başkasıyla yeniden bu kadar yakın olmaktan korkuyorum. Onunla hala iletişimde miyim? Evet ama imkanım olsa artık rol yapmak istemiyorum. Ben çok kolay arkadaş edinen biriyim. Herkes beni sever ama bir ilişkinin daha samimi olabileceğini hissettiğim an korkmaya başlıyorum ve kaçıyorum. Bilmiyorum. O arkadaş benim için bir takıntı, bir kabus gibi. Neden hala arkadaş olduğumuzu, hala konuştuğumuzu sorarsanız, bir zamanlar benim için Ankara'dan İstanbul'a gelmişti, sabahlara kadar birlikte gezmiştik. Sadece kıyamıyorum, ben zaten paramparça olduğum halde onu incitmek istemiyorum. Ne kadar kötüyüm değil mi? Sevgili kedi, o arkadaşınla aranda ne geçti de bu sahte duyguların ortaya çıkmasına izin verdin bilmiyorum. Ama bence şu an yaptığın her şey mantığının bir ürünü. Onunla hala iletişim kuruyorsun, birlikte dışarı çıkıyorsun. Peki neden kendine bir şans verip kalbini açmayı, anlamak ve anlaşılmak için daha çok dinleyip paylaşmayı, mantığınla sürdürmeye çalıştığın bu arkadaşlıktaki düğümleri çözmeyi denemiyorsun? Ya da bir kez daha dene, çekinmeden, korkmadan, tüm kalbinle bir insana içtenlikle davran. İçtenlik hiçbir zaman ayaklar altına alınmaz. Ben buna inanıyorum. Biliyor musun? Arkadaşlık, gönüllü olarak dinlemenin ve paylaşmanın var olduğu bir ilişkidir. Ne kadar dinleneceğimizi veya karşı tarafın bizimle ne kadar paylaşacağını beklememeliyiz. Arkadaşlıkta var olan şey güvendir. Arkadaşımın içindeki sıkıntıyı dile getirebildiği için mutlu olduğumu fark ettim. Bunu benimle paylaşmamış olması önemli değil. Kendimize en iyi arkadaşın dünyadaki her şeyi anlatabildiğimiz kişi olması gibi bir standart koymamalıyız. Çünkü her insanın kendi hayatı, kendi sınırları vardır. Ben senin acını tam olarak anlayamam. Sen de benim kalbimdeki duyguların her köşesini tam olarak bilemezsin. Bir arkadaşlıkta ihtiyacımız olan şey yoldaşlıktır, empatidir, nice acılardan birlikte geçmektir. Senin yanında olman işte bu yeterli. Eğer onunla aranda o derin anlayışı bulamıyorsan bu bir sorun değil. Hatta bu durum bu ilişkiden beklentilerini bırakıp rahatlaman için bir işaret bile olabilir. Arkadaşlık duygusal bir bağımlılık ilişkisi değildir ki. Bir gün birisi seni dinlemedi veya seninle bir şey paylaşmadı diye bütün dünyan başına yıkılamaz. Unutma, yanına oturup seni dinleyen herkes dostun değildir. O kişi belki de seni hiç anlamıyor, senin gerçek değerini görmüyor olabilir.
Ve bu durumun tam tersi de geçerli. Sen onu anladığını, onun gerçek değerini gördüğünü düşünmeden ona yakın olduğunu sanıyorsan, bu nasıl bir dostluk olur? Buna gerçekten can dostluğu denir mi, değil mi? Birçok insan arkadaşlıkların değerini birlikte geçirilen yılların sayısıyla ölçer. Evet, beş, on, yirmi yıllık yoldaşlıklar çok kıymetlidir, bunu kabul ediyorum. Ama bazen tam da bu uzun yıllar farkında olmadan o dostluğu cebimizde sanmamıza, onu beslemeye ve korumaya gerek duymadan sonsuza dek süreceğine inanmamıza neden olur. Sıradaki mektup on yıllık bir dostluğun kahramanı olan bir dinleyicimizden, onun iyi kalpli arkadaşı Papatya'ya ithafen yazılmış. Aslında sana yazdığım ne çok mektup birikti. Sadece gelecekte sana yazılacak ama asla gönderilmek istenmeyecek bir mektubun olacağını hiç tahmin etmemiştim. Belki de onca mektup, onca sebepsiz yere ettiğimiz kavga seni çoktan yormuştur. Ya da belki de şimdiki ben, on yıl önceki benden o kadar farklıyım ki, aramızdaki buzları kırmaya ne kadar çabalasam da bunun imkansız bir şey olduğunu hissediyorum. Ara sıra seni düşündüğümde şaşkınlıkla fark ediyorum ki, ah meğer ben senin o şefketini ve kıymetini sonsuza dek kaybetmişim. Meğer bundan sonra senin hayatında o özel yeri bencilce işgal edemeyecekmişim. Bir zamanlar birbirimiz hakkında her şeyi bilen, birbirimizi avucumuzun içi gibi tanıyan ve saatlerce yorulmadan konuşabilen iki dosttuk. Tıpkı Küçük Prens'in hangi gezegene giderse gitsin gülünü özlemesi gibi ben de hayatımdaki her şeyi seninle paylaşmak isterdim. İşe giderken, sabah kahvemi yaparken, gün sonunda ağırlaşan adımlarımla eve dönerken, tüm işler bitip de bilgisayar ekranına boş boş bakarken aklıma hep sen geliyorsun. Seni özlediğimi ve yanımda sana ihtiyacım olduğunu fark ediyorum. Eskisi gibi beni kabul etmeni, senin manevi desteğin olabilmeyi o kadar çok istiyorum ki. Ne garip değil mi? Kendimi iyileştirmeyi başarmışken ve başkalarının dertlerine derman olacak o enerjiyi bulmuşken, en çok sevdiğim insan olan seni iyileştirme ayrıcalığım artık yok. Çünkü uzatılmamış bir eli tutamam, değil mi? Artık senin için hiçbir şey ifade etmiyorum, sana hiçbir yardımım dokunamaz düşüncesi beni her gün yavaş yavaş öldürüyor. Hayatıma iyi insanlar girmedi değil ama hiç kimse benim acımla benim kadar üzülecek, başarılarıma gerçekten sevinecek, beni sevecek ve en çirkin anlarımda bile bana sabır gösterecek kadar iyi kalpli değildi.
Öyle biri çıksa bile o sen olmayacaktın ve ben kimsenin kalbimdeki yerini almasına izin vermiyorum. Papatyam, tüm kalbimle senin için en iyi olanı diliyorum. Umarım hayat benim yerime sana biraz daha nazik davranır. Umarım sen de hayatı olduğu gibi kabul edebilmek için içinde sarsılmaz bir güç inşa edebilirsin. Hiçbir zaman yüksek bir yerden bir çıkış yolu aramak isteyip istemediğini bilmiyorum. Eğer öyle bir an gelirse, umarım o an aklına kalmak için ben gelirim. Çünkü benim sana her zaman, her zaman, her zaman ihtiyacım var ve seni çok seviyorum papatyam. İç sesler olarak bu mektubun bir şekilde papatyaya ulaşmasını o kadar çok isterdim ki. Ya da en azından sihirli bir şekilde ona pozitif bir enerji gönderebilmeyi. Umarım papatya, onu hala izleyen ve onu bu kadar içten seven dostlarının olduğunu anlar. Aranızdaki dostluğun ardında yatan acıyı veya gizli hikayeleri tam olarak anlayamasak da iç sesler olarak tek bir dileğimiz var. Umarım bir kez olsun bir araya gelip birbirinize ne kadar değer verdiğinizi söyleme fırsatı bulursunuz. Biri yaklaşmak isterken diğerinin uzaklaşması. Dışarıdan bakan bizler için gerçekten de kabullenmesi zor bir durum. Mektubu okuduktan sonra zihnimde mesajlar yazıp yazıp silen küçük kayan yıldız canlandı. Diğer yanda ise endişeleri ve korkularıyla papatya. Keşke iç seslerin ikinizin de kalbindeki bu düğümü çözecek sihirli bir gücü olsaydı. Ama ne yapabiliriz ki? Artık kararı verebilecek olan sadece sizsiniz. Kayan yıldız, hayatının on koca yılını paylaştığın o arkadaşına doğru bir adım daha atmayı denesene. İç sesini bir dinle, sen de bunu istiyorsun değil mi? Hadi bir kez daha dene. Ve sen canım arkadaşım, seçim yapma hakkın var ama ne olur kalbini ardına kadar açarak doğru olanı seç. Seni gerçekten seven birinin sevgisini kabul ederek ruhunu hafiflet. Hayatta en yakın arkadaşımızın bizi neden terk ettiğini anlamak için kendimizi yiyip bitirdiğimiz zamanlar olacaktır. Zihnimizi esir alan bir sürü senaryo, soru ve duyguyla boğuşuruz. Nerede yanlış yaptım da beni terk ettin? Ama canım arkadaşım, her sorunun bir cevabı olmak zorunda değil. Onların bu davranışı zaten başlı başına en net cevap değil mi? Sessizlik de bir tür reddediştir aslında. Bu sessizlik artık onları bırakıp kendilerine, bizi de kendimize iade etmemizin bir işaretidir. Bu, kalbimizin daha da büyüyeceği, ruhumuzun genişleyeceği ve bizi gelecekte bekleyen huzurlu güzellikleri kucaklamaya hazır olacağımız yeni bir yolculuğun başlangıcıdır.
Bir dostluğun bitiminde nasıl hissediyorsun? İçinde birikmiş, kimseye anlatamadığın bir sürü duygu var değil mi? O düşüncelerin zihninden akıp gitmesine izin ver ve onları bir kenara bırak. Öfke, kayıp ya da keder gibi duygularla yüzleşirken hislerini serbest bırakmak son derece önemlidir. Belki hislerini bir kağıda yazıp bir daha asla okumazsın. Belki o kağıdı yırtıp atarsın, hatta belki yakarsın. Bir dostluğu bitirmek aynı zamanda zihinsel enerjini seni bekleyen yeni ve güzel şeylere ayırmak demektir. Ama yapman gereken ilk şey bir dostluğun bittiğini kabul etmektir. O arkadaşlık için ağlamana izin ver ama kendine bu konuda bir sınır koymayı da unutma. İşte o zaman her şey yoluna girecek. Sıradaki son mektup Aslı takma adını kullanan bir arkadaştan geliyor. Beş yıldan uzun süredir yanında olan dostuna sesleniyor. Senin için neydim bilmiyorum ama o zamanlar sen benim için her şeydin sanki. En yakın, tek arkadaşımdın. Sadece sen vardın. Yeni bir ortama girdiğinde, kimseye uyum sağlayamadığında ben hep oradaydın, hep yanındaydın, sana destek olmuştum. Ama sen yeni arkadaşlar, yeni ilişkiler edindiğinde bana sessiz muamele uyguladın. Neden böyle yaptın? Bu dostluğun bitmesinin üzerinden bir yıldan fazla geçti. Bazen hala onu çok özlüyorum. Sık sık sosyal medya profiline girip bakıyorum, başkalarına onu soruyorum ve rüyalarımda görüyorum. Bazen kendi kendime soruyorum, hata bende miydi? Beni hiç arkadaşın olarak gördün mü? Beni hiç özlüyor musun? Bazen annemle babam bile seni soruyor. Biliyorum, bu artık sadece anılarda kalacak, geri dönme umudu olmayan bir şey. Rüyalarımda bile seni gördüğümde hep sessizsin, tek kelime etmiyorsun. Sen gittikten sonra benim nasıl ağladığımı, nasıl bir umutsuzluğa düştüğümü bilemezsin. Hayatımdaki en zorlu dönemde beni terk edip gittin. Beni derin bir çukura ittin ve o çukurdan hala tam olarak çıkabilmiş değilim. Umarım bir daha asla karşılaşmayız. Hoşça kal Selin. Sessiz muamele ya da diğer adıyla toksik sessizlik, karşı taraf iletişim kurmaya çalışırken ve bir cevap beklerken onunla iletişimi reddetmektir. Kabul edelim ki büyüdükçe ve kendi yollarımızı çizdikçe arkadaşlarımızla aramızda bir mesafe oluşabilir. Yeni meşguliyetlerimiz olur ve bu durum eski ilişkilerimizi az ya da çok etkiler. Ama Selin, her dostluk kıymetlidir. En azından gitmeden önce konuşup meseleyi açıklığa kavuşturmalıydık. Ve en azından beyninin yarattığı o sayısız olumsuz ihtimal ve sözden çok arkadaşının sözlerine inanmalıydın. Çünkü sessizlik karşı tarafı ben ne yaptım sorusuyla baş başa bırakır, onu sayısız soru işareti içinde boğar. Dinmeyen bir acıyla kendini yıpratmaktansa açıkça konuşup bitirmek her zaman daha iyidir.
Oxford Üniversitesi'nden bir psikoloğa göre her insanın sosyal çevresi en fazla yüz elli kişiden oluşur ve herhangi bir ilişkiyi sürdürebilmek için sadece zamana ve güce değil, paraya da yatırım yapmamız gerekir. Dolayısıyla yeni arkadaşlar edinmek için bazen eski ilişkileri geride bırakmamız ve mevcut ilişkilerimize özen göstermemiz, onlarla ilgilenmemiz gerekir. Hayat düz bir çizgi değil, bir tren yolculuğu gibidir. Bu yolculukta karşılaşmalar ve ayrılıklar olacaktır. Seni anlayan bir arkadaş bulmak, onunla unutulmaz anılar biriktirmek zaten başlı başına bir şanstır. Ama sadece o birkaç güzel anıya tutunup ömür boyu birlikte olma beklentisine girme. Hayatımıza giren her insan bir nevi kaderin bir cilvesidir. Kısmet bittiğinde kalbin istemese bile onlarla vedalaşmak zorundasın. Bazen bunun belirli bir sebebi bile olmaz. Bir lokanta gelen müşteriyi kapıdan çevirmez ama gitmek isteyeni de peşinden koşmaz. Hayat da böyledir. Hayatımıza gelen dostları hoş karşılayıp gitmek isteyenleri zorla tutmadığımızda hayat ne kadar da dingin, hafif ve huzurlu olmaz mıydı? Umarım her şey yoluna girdikten sonra bile o ilk günkü saf ve samimi kalbini korursun. Mutlu olmayacağını bilsen de yüzünden tebessüm eksik olmasın. Bugün yaşananlar doğru ya da yanlış ne olursa olsun sen yarından daha çok sev bugünü. Bir türlü tam bir cümleye dönüşemeyen o söylenmemiş kelimeler için affet. Nereye doğru akıp gittiğini bilmediğimiz o kayıp günler için affet beni. Bu hüznü unutmayı öğrenmek, bu kalpteki sızıyı dindirmek ve ayrılığın anılarının bir sabah güneşiyle eriyip gitmesi ne kadar zaman alır ki? Bu sözlerin kalbinizde bir yerlere dokunduğunu umuyoruz. Eğer bu içeriği anlamlı bulduysanız, daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı olmak için lütfen videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve paylaşın. Kendi düşüncelerinizi ve hikayelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmanızdan mutluluk duyarız. Değerli vaktinizi ayırıp sonuna kadar bizimle olduğunuz için İç Sesler ekibi olarak size kalpten teşekkür ederiz.